Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Brawl Stars'da manyak bir şey deneyeceğiz yine. Yine son dakikalara geldik. Çok önemli bir saniye. Şaka mı?
Maggie is my name. Sweetness ain't my game.
Lan yengeç paraları gitti. Bu gerçek mi ya? Ya bu gerçek mi ya? Abi ciddi olamazsın ki. Ciddi olma lütfen ya. Lan saat daha 11 değil ki. Bütün yengeç paralarım boşa gitti arkadaşlar. Bütün yengeç paralarım boşa gitti. Gerçek mi ya? En az arkadaşlar 40 bin 50 bin yengeç param şu an çöpe gitti. Mükemmel ya. Ya mükemmel bir atlayış kesinlikle. La delireceğim ya. Ya delireceğim. Ya Supercell oğlum, saat daha 11 olmadı. 11 olmadı. Bu etkinlik bitince mi gidiyor? <laughs> Şu diğer hesabıma da bir girip bakacağım. Abi gitmiş. Gitmiş, şaka gibi lan.
Gerçekten yazıklar olsun. Yani yazıklar olsun.
Bütün yengeç paralarım nasıl çöpe gidebilir abi? Nasıl gidebilir ya? Ya nasıl? Nasıl oğlum? Nasıl lan? Bak bingo diyor bana ya. Ya bana bingo diyor oğlum, bırak ya. Ne yapacağız? Çöp oldu. Arkadaşlar o zaman bunu yapmak zorundayım. Bu arada bıyığımı kestim, bıyığını kes diyenler var. Dalga geçenler olursa banlarım. <laughs> Zaten sinirim bozuk. Bütün yengeç paralarım çöpe gitti. Burada ne var abi? Abi Sünger Bob El Primo'nu yiyeyim ya. Ya Sünger Bob El Primo'nu yiyeyim kardeşim ya. Ya yiyeyim ya. Ya yiyeyim be. Yiyeyim be. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yargı Fero da yeni gelmiş. Yargı Fero. Bu videoda o zaman kulübü dağıtıyorum. Çünkü neden dağıtıyorum? Şimdi onu anlatacağım. Arkadaşlar da yetkili olarak ilgilenebilen çok fazla kişi yok kulüpte. Bundan dolayı ben de çok fazla bakamıyorum ve bakamadığım için de doğal olarak kulüple ilgilenemiyoruz kardeşim, anladın? Zaten az önce bütün yengeç paralarımı Supercell yedi. Sinirlerim tepemde kardeşim, anlıyor musun? O yüzden bu videoda kulübü tamamen kapatacağım arkadaşlar ve bu arada siz de videoya like atmayı unutmayın. İleride açar mıyım falan hiçbir fikrim yok veya tamamen tası tarağı toplayıp Onur abinin kulübüne falan da gidebilirim yani. Şu an tam belli değil. Şöyle bir dükkan bölümüne gireceğiz. Tabii ki siz de yeni Brawl Pass'i almadan önce Kod bölümüne Yanik yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi hocam. <laughs> Ya oğlum çok fazla yengeç param çöpe gitti. Ama bak ben onu hesapladım ya. Ya saat 11'de gidiyordu.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Sabah erken kalk, gözüm daha arkada kırmızı gözüm ya. Ya daha gözüm kırmızı ya. Sabahın köründe kalktık burada. Abi inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz ya. Şu ne abi? Herkese sushi diyor. Böyle saçma saçma. Ne oğlum bunlar? Oley, yeni sprey var. Uf bak çok güzel. Hiçbir şeyde benzemiyor kardeşim. Bunu ben kesin kullanırım oyunda bak. Kesin ya. Net. Net kullanırım, anladın mı? Çok şu an efkarlandım ya. Ver şunu da ver. Ver bunu da. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani bak çok fena sinirleniyorum. Düşündükçe sinirleniyorum, sinirlendikçe düşünüyorum. Kısır döngüye girdim artık ya. Arkadaşlar bu arada sezonu yine fullledik bu sezonda. Brawl Pass alacağımdan bahsetmiştim. Onunla ilgili bir video daha çekeceğim. Şimdi kulübü dağıtacağız dedik. Kulübümüze önce güzel bir mesaj atacağız. Herkese teşekkür edeceğim. Sonrasında kulüpteki herkesi teker teker atmaya başlayacağım. Sadece kendim kalacağım ve kulübü gizliye, yani kapalı moda çevireceğim. Kimse gelemeyecek. O şekilde tek başıma biraz takılacağım. Biraz kafa dinleyeyim. Yeter artık şu kulüp muhabbetinden çok sıkıldı. Hele şu Sünger Bob öyle bir darladı ki arkadaşlar. Allah'ım gir Sünger Bob görevini yap. Gir kulübe yardım et. Gir şu yan çardan gir görevi <laughs> yap falan de. Beynim patladı resmen. Hayatımda hiç Brawl Stars oynamadığım kadar oynadım. Neyse. Şimdi geleceğiz. Bu arada Mo'yu daha açamadım. Kenji gelecek. Gelmiş bile ya. Gelmiş bile ya. 3800 tane nasıl toplayayım oğlum ben? Uzaylı mıyım ben? Neyse arkadaşlar kulübümüze geliyoruz. Sizden bu videoya 1000 like istiyorum. Eğer atarsanız beni çok sevindirirsiniz diyelim ve kulübümüzü aga be Jode Yanik öncelikle katılımı kapalı olarak kaydediyorum arkadaşlar. Hatta şu 30.000'e gerek ne 30.000 oğlum? Oğlum lan 30.000'i lan? Sıfır kupa kardeşim. Sıfır kupa olanlar kulübümüze gelmeyebilir. Çünkü arkadaşlar önce bir mesaj yazmayı unuttum. Dur mesajda ne yazalım şimdi? Diyelim ki arkadaşlar her şey için teşekkürler. Bunca zamandır yanımızda olan herkes adamın dibidir. Evet, adamın dinidir mi? Tövbe estağfurullah. <laughs> Tamam, adamın dibidir. Sonra ne diyelim? Bunca zaman yanımızda olan herkes adamın dibidir. Hatta adamın ham maddesidir. Bak. Bu arada ham madde birleşik yazılıyormuş arkadaşlar. <laughs> Bütün çabalarımızla Sünger Bob El Primo kostüm, Primo ne oğlum ya? Primo kostümünü almayı başardık. Tabi parantez içinde ben bütün yengeç paralarımı çöpe attığım. Bundan sonra kulübü kapatacağım. Biraz da olsa kafamı dinlemek istiyorum. Lan sığmıyor. Dur o zaman şöyle yapalım. Bundan sonra kulübü kapatacağım. Dur be lan nasıl ya, bırak ya. Oğlum bugün her şey ters gidiyor arkadaşlar. Bir saniye. Kapatacağım. Detaylar. O zaman hemen hemen videoya yönlendirme yapalım. Detaylar için YouTube Mr. Yanık izleyebilirsin. İzleyin. İzleyin ya, sığmıyor arkadaşlar ya. Şöyle atalım. Her şey için teşekkürler. Bir zaman adamın dibidir. Adamın ham maddesi. <laughs> Bütün çabalım sünger ve püre falan filan. Evet arkadaşlar, böyle bir kulüp postası göndererekten kulübü tamamen şu anda jet hızında uzaya uçuracağım. Gönder diyorum be. Aga be. Aga be. Dur bir bakayım nasıl gözüküyor, bir dakika. Nasıl arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, güzel bir mesaj gönderdik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Aga be. Ulan çok şu an hüzünlü. Ağlayan Mike var mı kardeşim? Ağlayan Mike var mı ha? Şuraya ağlayan bir Robo Mike atalım arkadaşlar. Baba kaçar. Baba kaçar. Ümidaze, Ümidaze görüşürüz. Arkadaşlar herkesi şu anda atıyorum. YTBS Nihat. Neyse atarken bari şöyle herkese teşekkür edelim de. Tomar 753. Sonrasında Yasin. Bak Yasin de çok yardım etti kendisi. Bad Boy. Bad Boy güle güle. Kingdom. Görüşürüz dostum. Enes var. Enes'e de teşekkür ediyoruz eğer izliyorsa. Enes şöyle seni de şutlayanzı yapıyorum kardeşim. Barış var. Barış'a da teşekkür ederiz. Şükrücan var. Şükrücan'a da çok teşekkür ederiz. O da bizim bayağı bir yöneticiliğimizi yaptı. Kulüp yöneticiliğini. Ona da teşekkür ederiz. Brawler Wish de aynı şekilde. Ona da teşekkür ediyoruz. Mecha Crow var. De teşekkürler. Devam ediyorum. Efe Kaan var. Ona da çok teşekkürler. O da çok ilgilendi kulüple. Ama bundan sonra dediğim gibi artık en azından biraz bir kafamı toplayana kadar bir free takılmak istiyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Taxvi teşekkürler. Utku var aynı şekilde. Bekir Yiğit var. Herkese atıyorum şu an. Tam bir yargı var kulüpte. Yargı Fero. Tam yargı dedim, yargı Fero geldi lan. Oha.
Oha.
Tamam. Şimdi Sütü'yü de atıyoruz. Sütü de teşekkür ederiz kardeş. Emir YT. Aynı şekilde kaskımı <laughs> geri ver yapmış ya. M nokta kardeşim güle güle. BJK kendine iyi bak. Kulüpteki herkese buradan selam. İzleyen varsa kulüpten yorumlara yazmayı unutmasın arkadaşlar. Adam bak adam ya çok güzel yazmış. Sonlara geldik artık. Kral TR Kan Pro. Abi bir şey diyeceğim, ben hala şeydeyim ya. Bütün yengeç paralarım çöpe gitti. İnanılmaz bir olay. Kesinlikle çok inanılmaz bir olay. Oğuzhan teşekkürler. Ömer 1903 ve herkese attım. Mr. Işık. Sıfırdan zirveye de benim yan çar zaten arkadaşlar. Onu bile atıyorum ve kulüpte şu an sadece ben varım. Kulübümüz yargı modunda şu anda. Yargıyı yedi. <laughs> Şuraya bak oğlum.
Tam bir şey patlama ya, anladın mı? Bu şekilde kulübümüzü de finitoyu verdik arkadaşlar. Hala 30 kişi niye gözüküyor oğlum bu? Ve kulübümüzü dağıttıktan sonra artık Sünger Bob'lu eklentiler, Sünger Bob'lu bilmem neler, cattırı curtturu vıt bir şeyler yok arkadaşlar. Kafamıza göre takılabileceğiz. Kafama bir anda spatula yemeyeceğim. Onun mutluluğu var üzerimde. Şöyle bir beriyle çıtırından maçlarımıza geçeceğiz. Hızlıca geçeceğim bu arada. Şu star hediyelerini bir toplayalım, devam edelim. Evet, maçımıza geldik. Not masa mı? Not kalem tıraş. <laughs> Evet, gene bugün de şakalar şakalar arkadaşlar. Çok komik kesinlikle. Şunu bir alıyorum, ortaya doğru dalacağım direkt, yeter ya. Yeter, bugün zaten efkarım birikti sığmaz içime. Çok sinirliyim bugün arkadaşlar, bakın bana bulaşmayın. Bugün bana bulaşmayın oğlum. Bütün yengeç paralarım çöpe gitti, bana bulaşmayın bugün bak. Bak en az 40-50 bin yengeç param gitti yan hesaplarla birlikte. Çok sinirlerim bozuk yani, bak sakın. Sakın. Orada hala duruyorsun sen. Niye duruyorsun sen zeki? Papirose, bir sen mi zekisin kardeşim? Bir sen mi zekisin ha? Ha? Allah Allah. Yani tamam, dağılmıyoruz dağılmıyoruz. Sen kendini iyice böyle deli gibi yaptın yani kardeşim.
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Şu hale bak. Papiro uza, uza buradan bak. Uza, uzatırım yoksa. Git lan buradan. Dramer. Ya hangisini oynasam şu an, hangisi acaba? Solda da bir takım var. Onlar da bir geliyor. Yalnız bir level Surge'un garibanlık. Bir level Surge'un garibanlık peki. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Siz yani kaşındın sen şu an. Beni döv diye bağırıyorsun. Beni döv diye bağırıyorsun oğlum. Hop. Lan ölmedi hala, şaka mı? Tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Baba Piro. Baba Piro gelir. 8 saniye dayanırsa birinciyiz. 8 saniye dayanırsa birinciyiz arkadaşlar. Rezal'ın 2 saniye kaldı. Tamam. Birinciyiz. İzliyorsun, görüyorsun. Eyvah eyvah. Dur la oğlum, yavaş lan, sakin. Lan sakin lan. Hop. Jetto hızında kardeşim ikinci maçımıza geçerekten Ice Kefal Sopa mı? <laughs> Ne oğlum, niye böyle gelenlikler garip garip ya? Kefal Sopa. O ne demek kanka? Onu bir eğer video izliyorsa bir açıklarsan çok. Ya bu kostümü alacaktım ya. Ya bu kostümü alacaktım ya. Arkadaşlar param çöpe gitmese bende de olacaktı da neyse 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 arkadaşlar. Tamam, sinirlerimi şu anda sinirlerime hakim olmaya çalışaraktan. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada yani? Hayırdır? Netero. Netero Betero geliyor. Dikkat et gel. Şurada bir adam var. Ha, Plankton Daryl. Lan sen var ya. Şurayı bir darlayayım. Şuraya bir tane vurayım. Lan kefal sopa dikkat et. Öleceksin oğlum, öleceksin. Yavaş. Evladım çocuğum öleceksin. O yalnız orada çok geliyor geliyor geliyor. Fena geliyor, fena geliyor. Fena geliyor. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, efkar. Arkadaşlar bu video çok yani şey bir video. <laughs> Çok dertli bir video bu arkadaşlar. Ha öldün işte öyle. Vanya 64 yak. Oğlum sen Ramazan abimi mi kopyalıyorsun lan? Ramazan 64 abimi mi kopyalıyorsun sen ha? CYN sen ne yapıyorsun? Abi öldürün onu ya. Lan canı sıfır oğlum ha, tamam. Allah Allah Allah, taklaya gel. Takla king olduk ya. Ben Kemal. Pardon. Ben Jödeyenik. Geliyorum. Evet arkadaşlar şu an geldim. Ha ne oldu? İnanılmaz olaylar dönüyor kesinlikle. İnanılmaz olaylar.
.com. Oğlum bu ne lan? MTB falan, sen çok kaşındın ama kral. Ben sana diyeyim yani. Ben sana diyeyim yani. Bak geliyor, bak kafana patlayacak. Aa patlamadı. Ama öldün kral be. E ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Ne yapacağız? Güzel as... Hayır. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Bir dakika. Yardım et. Yardım et çabuk gel yanıma doğ artık. Şunları da arlayalım. Şunları da bir takım elleyelim bari be. Ya bir takım elleyebilirim mi be kardeşim mi be? Tamam sakin sakin. Hop hop hayırdır. Bak seni döveceğim ama. Dur bak. Seni çattırı çutturu.
Ya oğlum bu ne?
NDM99 kardeş selamlar. Evet arkadaşlar, yine gariban bir beri olaraktan maçımızı starting Streise. Ayıp ama ayıp ya. Ayıp yani gerçekten şu yapılan ayıptır yani. Ben sana diyeyim. Şu yapılan ayıptır yani bak. Bir de üzgün atıyor. Üzgün atıyor terbiyesiz. Bir de üzgün atıyor ya. Yani gerçekten yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum kardeşim. Başka da bir şey demiyorum. Şunu al artık NDM, toplasana oğlum, ben mi alayım her şeyi? Allah Allah. Oy, NDM şov. Şov mu? Şov ke. Oy, bayıltanzi bayılta. Gel, kim geliyor oğlum aşağıdan? Gelemezsin. Yok biz öyle bir talimat vermedik. Asla. Aha vermişiz galiba. Bir dakika. Hop. Ay. Hop hop. Abi yardım et lan NDM. Kral 15 tane yüküm var. Ölürsen sana var ya dislike atarım bak. Çok fena. Helal be. Lord Uygar'ı da bayılttı. NDM yine yargı modunda arkadaşlar. Geleceğim, yardım edeceğim şimdi. Ölme tamam mı? Ha adam. Adam adam. Adam adam. Hop. Şuna bir tane vuralım. Şuna bir tane vuram. Hop tamam. Gel böyle gel böyle gel. Dondurmalarımın üstüne bas kardeşim. Dondurmalarımı basabilirsin, izin veriyorum. Tamam yamuldu yamuldu. Çok iyi. Çok iyi. Hop. Ay! Tamam arkadaşlar. Tamam to okey to. En azından şöyle bir arkadaş 600 kupa falan görürsek anlat. Emma. Ya oğlum iyi ki bir var ya 600 kupa falan dedik ya. 600 kupa diyorum kardeşim, şurada sanki 10.000 kupa kasıyoruz sanki ya. Yazıklar olsun. Gel gel. Hop hop hop. Aa öldük öldük öldük. Ölmemişiz, bir saniye. Bir saniye ölmedik. Hala yaşıyoruz. Da bir canını var ya. Git de dal adama bari. Git de dal, git de dal. Adamsın. H9 alttan tire H9 C1 alttan tire. <laughs> Nickler yakıyor arkadaşlar, durun. Nickler çok fena. Şu anda çok hain bir pusudayız ama dalsam mı? Aha sana dalacağım oğlum. Oğlum sana dala. Aynen. Aynen öyle. Ben de Leonardo da Messi. Gel gel Feng gel. Korkma. Isırmam kardeşim gel. Biraz at gibi bir suratım var ama ısırmam, merak etme. Oy Delenzi. Ben niye öyle bir şey yaptım? Bilmiyorum. Bak adam Kenji'yi almış zaten kral. Adam almış ya. <laughs> Tamam. Geldim de adam çak almış ya. Ya kral soygun mu oynuyoruz acaba? Acaba yoksa ben mi yanlış bir bilgiye sahip durumla olmakla? Oha ne güzel la kostüm. Şu üsttekine bakın. Aa harbi var, ilk defa mı gördüm acaba oyunda onu? Güzel gözüküyor. Bir dakika, çok niye bu kadar atraksiyonlu başladı bu maç? Niye bu kadar atraksiyonlu yani, neden? Neden Kamil? Kamil sal beni oğlum. Kamil beni salacak mısın kardeşim? Sana şöyle bir tane vuruyor. H R C R 7 C R D R R. Al lan. Bu çarın can Kalkanla ilgili bir sorunu var arkadaşlar. Hemen bayılıyor. Adam üflese bayılıyor bana ya. Akrep Çak tam bir Arabik kostümü değil mi arkadaşlar peki? Önceki Arap videomuzu izleyenler bilir. Ya ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya. Bizim tren istasyonunu <laughs> kurdu da bayılttılar onu. Hop. E kral, e kral, ne yapacaksın? Bütün hasarları yedin ama. Bak bak nasıl geliyor, bak bak. He he he. Sonra kardeşim, sonra. Hala nasıl 5 takım var peki? Bu büyü mü? Bu bir işaret mi acaba? Anlayamadım. Helalsin. Şunları aldım. 3. 3 takım var, çok iyi. Çok iyi Cafer. Bak gene geldi. Gene geldi bizimki. Gene bizimki geldi arkadaşlar. Bir saniye. Bizim Cafer geldi gene. Al, bayıltırım böyle. Tek at kafana kafana bir uçarım. Ne olduğunu ne sen anlarsın. Ne de, nerede lan diğer adam? Ben önce sana oynayacağım oğlum. Al al. Ne oldu? Ne oldu? Bir zor sesi geldi yani. Senden bir zor sesi geldi. Ben onu duydum. Ben onu duydum yani kardeşim. Ayık olacaksın ya. Ayık olacaksın ya. 600 kupa es çerez abi. Dünyanın en basit işiydi yani arkadaşlar. Ver. Ne? He. Süper Ender. He ver. Hadi altın. Adamsın. Adam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Kulübün bugün içinden geçtik biraz. Yengeç paralarımın da içinden geçildi ama neyse, çok önemli değil. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.